Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Esra Erol'un oğlu Ömer 6 yaşına girdi. Ünlü sunucu oğlunun yeni yaşını sosyal medya hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Benim kıymetlim, şefkatlim, akıllım, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Seninle büyüyorum. Seninle değişiyorum. Sana ve abine öğrettiğim ve öğretmeye devam edeceğim tek şey ilkeli, erdemli, vicdanlı, iyi insanlar olmanız. Öyle olacağınızı biliyorum ama ben hep hatırlatmaya devam edeceğim. Annen olduğum için çok şanslıyım. Seni çılgınlar gibi seviyorum. Hatırlatayım ki Esra Erol ve yapımcısı Ali Özbir 2010 yılında dünya evine girmiş, 2011'de oğulları İdris Ali'yi, 2017'de ise Ömer'i kucaklarına almıştı. Bugün oğulları Ömer'in doğum gününü kutlayan ailemize biz de dileklerimizi sunarız. Nice mutlu yaşlara, tüm çocuklarımıza uzun ve sağlıklı ömürler diliyorum. Allah korusun. Allah hepimizin evlatlarını korusun inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.